Samsun İşitme Engelliler Olimpiyatlarına hazır. Engeller kalkıyor, Deaflympics Samsun 2017 oyunları başlıyor. Sen de gel Türkiye'ye destek ver. Çünkü onların sesi spor.
Pırlanta her kadının hakkı. Blue tek taş ve beş taş yüzük en iyi fiyat garantisiyle 200 satış noktasında.
Patrondan zam istemek kolay değil ama zam aldıktan sonra altın değerinde bir çay demlemek çok kolay. Çayın altın değerindeki en üst yapraklarıyla harmanlanan yeni Altınbaş çay şimdi kolay demlik paketinde. Kolayca demle, kolayca temizle. Altınbaş kolay demlik. Çaykur'dan.
Her moduna uygun kombinler, son trendler, çok iyi fiyatlarla setmoda.com'da. Gel, resete tıkla, modunu resetle. Üstelik şimdi 100 TL ve üzeri alışverişine bikini 9.90 TL.
Çamlıca'nın rengarenk meyveli serisi çıktı. Bir dünya lezzet seninle.
Gördüğünüz IKEA yatak odalarında neler var neler. Şu dolapta 20 takım elbise, 53 gömlek, 10 çanta, gelinlikte damatlıkta burada. Ne düğündü ama. Bu çekmecede 90 çift çorap, 42 tişört, 30 şort, 10 pijama. Bazanın içinde 40 yastık kılıfı, 25 takım havlusu, daha bunun kesesi, bornozu, 17 takım nevresim, çocukluktan kalma mektup, ana resim, yorganlar, battaniyeler. Yatak odanız IKEA ise içine neler neler alır. En çok yer yine size kalır. Üstelik her 1000 liralık Pax Gardırop alışverişine 100 liralık hediye çeki. Kart Finans ve Maksimum Kart'a özel 9 taksit fırsatıyla.
Golfe de bravo, bana da bravo. Bir dene bence. Bravo.
Sen de uğra, derin dondurucunu sen de uğra.
Uğur Derin Dondurucu. Derin dondurucu Uğur'un işi.
Bu yaz dilediğin her şey için bir Sprite var. Efil bir esintiyle ferahlama hissi, hayatının aşkıyla tanışma ihtimali ve daha birçok şey. Sprite işte böyle ferahlatır.
Türk Telekom cebinde.
Al Eyfel'i de arkaya.
Hemen internette paylaşıyorum. Monsieur, pardon.
Oui monsieur.
Wi-Fi.
Le internet. Champs-Élysées.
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 Ha, Champs-Élysées.
Olmadı abi. Benimki de olmadı. Şeyle mi yazdın? Üç kelime. Champs-Élysées.
İki kelime.
Champs-Élysées abi.
Nasıl yazılıyor oğlum bu Champs-Élysées?
Yurt dışına Türk Telekom'suz çıkılmaz. Türk Telekom'la yurt içi tarifenizi tam 72 ülkede gönlünüzce kullanın. Siz de gelin, en avantajlı teklife günde sadece 14.90'a sahip olun. Türk Telekom, sen yeter ki hayal et.